Arkadaşlarım merhaba. Bu hafta da tarih ÜDS 6 sorularını cevaplandıracağız. Gelin birinci sorudan başlayalım. İlk çağda büyük uygarlıkların neredeyse tamamına yakınının akarsu havzalarında veya deniz kıyısında kurulduğu görülür. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Arkadaşlar şıklara gitmeden önce insanlar neden akarsu havzaları veya deniz kıyısında kurulmuşlardır? Bunun cevabını ben yorumlayabilirim aslında. Neden? Çünkü yaşamları için elverişli alanları tercih etmişler. Yaşamlarını devam ettirebilmek için. Buna yakın bir cevap arayacağım. Bakıyorum şıklarıma. İlk çağ toplumlarının tek geçim kaynağının tarım olduğuna. Hayır, bunun yanında hayvancılık da var. Suyu taşımacılık olarak da kullanılıyorlar. Taşıma aracı olarak da kullanılıyorlar. Sadece hani tek geçim kaynağı tarım diyemem. Bursa'ya bakıyorum. Toplumların yaşam için elverişli bölgeleri tercih ettiğine, tam da aslında aradığım cevap bu benim. Diğer şıklara bakmama gerek yok arkadaşlar. Bursa cevabım. Birinci sorumun cevabı Bursa. İkinci soruma geçiyorum. İnsan unsuru ile birlikte coğrafi olayların ortaya çıkardığı bazı sonuçlar da tarihin ilgi alanına girer. Büyük depremler, kuraklıklar, salgın hastalıklar gibi felaketler tarihin akışını etkilemektedir. Örneğin deprem coğrafyanın konusu iken depremin meydana geldiği bölgedeki binlerce insanın hayatını kaybetmesi veya göç etmesi tarihin konusunu teşkil eder. Yani insanı ilgilendiriyorsa, insanı etkiliyorsa bu tarihi de ilgilendirir. Bu açıklamaya göre herhangi bir coğrafi olayın tarihin konusu olabilmesi için gerekli olan öncelikli unsur aşağıdakilerden hangisidir? Deminki yorumladığımda da söyledim arkadaşlar. İnsanı etkilemesi gerekiyor. Bir coğrafi olay olacak. Evet, deprem coğrafyanın konusu evet, ama meydana geldiği bölgedeki binlerce insanın hayatını kaybetmesi veya göç etmesi tarihin konusunu teşkil eder. Yani insanı da ilgilendiren bir olay, insanı da etkileyen bir olay aynı zamanda. O yüzden ne diyorum? Cevabım Bursa diyorum. İnsanları etkilemesi arkadaşlar. Burada da insanları etkilemesi cevabım. Üçüncü soruma geçiyorum. İlk çağda Fenikelilerin Akdeniz ve Karadeniz'de kurdukları kolonileri uzun süre ellerinde tutamadıkları görülür. Çünkü yurtları değildi ki arkadaşlar. Fenikeliler nerede kuruldu? Dağlık bir bölgede kuruldu. İnsanlar bir süre geçimlerini sağlamak amacıyla buraya geliyorlar. Burada belli bir süreliğine koloni kuruyorlar. İşleri bittikten sonra kendi yurtlarına dönüyorlar. O vesileyle yurt olarak görmediler. O yüzden kısa sürede yıkıldılar ve tutunamadılar.
Bu durumun ortaya çıkmasında anlayışlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Uluslararası ticarette söz sahibi olmak, kolonilerini vatan olarak görmemek, çok tanrılı inançları benimsemek. Çok tanrılı inançla alakası yok arkadaşlar. Bu sadece kuruldukları yeri kendi vatanları görmedikleri için buralarda ne yapıyorlar? Belli bir süreliğine koloni kuruyorlar, ticaretlerini yapıyorlar. Daha sonra kendi ülkelerine, kendi bölgelerine, vatanlarına geri dönüyorlar. O yüzden benim aradığım cevap burada kolonilerini vatan olarak görmemek arkadaşlar. Cevabım Bursa olacak. Uluslararası ticarette söz sahibi olmak gibi bir kaygıları da yok. Çünkü o seviyeye daha gelmemişler. Sadece gündelik geçimlerini sağlamak amacıyla koloni kuruyorlar. Bu yüzden bulundukları yerde buna uygun değil. O yüzden geliyorlar Akdeniz ve Ege kıyılarına, Karadeniz kıyılarına koloni kuruyorlar. Belli bir zaman geçirdikten sonra da yine vatanlarına dönüyorlar. O yüzden cevabım Bursa burada da. Dördüncü soruma bakıyorum. Endülüs Emevileri kurdukları yüksek medeniyet seviyeleriyle Avrupa'da bilim ve kültürün daha ileri düzeye ulaşmasına katkı sağlamışlardır. Buna göre aşağıdaki yargılarından hangisine ulaşılabilir? Endülüs Emevileri Avrupa toplumlarından askeri bakımdan üstündür. Hayır, öyle bir şey yok. Avrupalılar çünkü bilim, sanat, edebiyat anlamında gelişmişler. Hani askeri bakımdan üstün olduklarıyla ilgili bir yargı yok yukarıda. Bursa'ya bakıyorum. Avrupalılar bütün gelişmelerini Endülüs Emevilerine borçludur. Hayır arkadaşlar, bizimkiler katkı sağlamış. Endülüs Emevileri kurdukları yüksek medeniyet seviyeleriyle Avrupa'da bilim ve kültürün daha ileri düzeye ulaşmasına katkı sağlamış. Bütün gelişmeleri bizden öğrenmiş değil, biz katkı sağlamışız onlara. C şıkkıma bakıyorum. Endülüs Emevileri bilimsel ve kültürel gelişmelere önem vermişlerdir. Aslında aradığım cevap buna yakın. Bu bir dursun. D'ye bakıyorum. Endülüs Emevileri Avrupa'da sınıf farklılıklarının sona ermesini sağlamıştır. Sınıf farklılıklarından bahsetmiyor paragrafta. E'ye bakıyorum. Endülüs Emevileri siyasi birliklerini korumakta zorlanmışlardır. Bununla da ilgili bir yargı yok arkadaşlar. Sadece diyor ki Endülüs Emevileri kurdukları yüksek medeniyet seviyeleriyle Avrupa'da bilim ve kültürün daha ileri düzeye ulaşmasına katkı sağlamışlardır. Ceyhan'a bakıyorum. Endülüs Emevileri bilimsel ve kültürel gelişmelere önem vermişlerdir. Tam da aradığım cevap bu. Ceyhan olacak arkadaşlar. Beşinci soruma bakıyorum. Mısır coğrafi olarak güneyi ve batısı çöllerle, doğusu ve kuzeyi ise denizlerle çevrili bir bölge durumundadır.
Bu özelliği Mısır'da olgularından hangilerini güçlendirmesi beklenebilir? Bakıyorum, birinci öncülümden başlıyorum. Bölgeye yönelik yoğun istilaların yaşanması. Bunu alırım. İkinci öncülüme bakıyorum. Farklı topluluklarla kültürel etkileşim içine girilmesi. Bunu da alıyorum. Mutlak yönetim anlayışının benimsenmesi. Şimdi diyor ki soruda, Mısır coğrafi olarak güneyi ve batısı çöllerle, doğusu ve kuzeyi ise denizlerle çevrili bir bölge durumundadır. Bu özelliği Mısır'da olgularından hangilerini güçleştirmesi beklenebilir? Bölgeye yönelik yoğun istilaların yaşanması bunu güçleştirir. Çünkü etrafı çöllerle kaplı ve denizlerle çevrili, insanlar kolaylıkla ulaşamıyor bu yere. O yüzden istilalar olmuyor. Farklı topluluklarla kültürel etkileşim içine girilmesi, kültürel etkileşime de giremiyor. Çünkü uzak bir bölge, ne gelinebiliyor ne gidilebiliyor. Günümüzdeki gibi ulaşım da gelişmiş değil. Kervanlarla yapılıyor ulaşım. O yüzden ya gidenler ya yarı yoldan dönmek zorunda kalıyorlar ya da yolda hakkı rahmetine kavuşuyor. O yüzden 1 ve 2'yi alıyorum. Kesinlikle güçleştiriyor. Ama mutlak yönetim anlayışının benimsenmesini kesinlikle bunu güçleştirmiyor. Çünkü insanlar o dönem mutlak yönetim vardı orada. Firavunlar yönetimde söz sahibiydi. Yönetimle alakalı bir durum yok arkadaşlar. O yüzden hangilerini güçleştirmesi beklenebilir diyor. Cevabım 1 ve 2 olacak. Ceyhan. Diğer sayfama geçiyorum. 6. sorudan devam ediyorum. Hazreti Osman dönemiyle alakalı bir soru. İslam tarihinden yine. Hazreti Osman döneminde Suriye kıyılarında kurulan donanma ile bazı Akdeniz adaları egemenlik altına alınmış ya da vergiye bağlanmıştır. Bu bilgi dikkate alındığında deniz aşırı fetihler gerçekleştirilmiştir. Olmuş mu? Olmuş. Donanma kurulmuş ilk kez ve bazı Akdeniz adaları egemenlik altına alınmış ve vergiye bağlanmıştır. Egemenlik kurmuşuz Akdeniz medeniyetlerinde. Donanmamız da olmuş artık denizlerde. Gelişmişiz ve deniz aşırı fetihler gerçekleşmiş. Bunu alırım. İslam devletinin sınırları genişletilmiştir. Bunu da alırım. Çünkü bazı Akdeniz adaları egemenlik altına alınmış. 3'e bakıyorum. İslam devletinin siyasi ve ekonomik yönden güçlenmesi sağlanmıştır.
Siyasi açıdan savaşlar kazanmışım. Evet, bunun yanında buradan bir sürü ganimet elde ediyorum. Dolayısıyla ekonomim canlanırsa siyasetime etki eder. Siyasetim canlanırsa bu askeri yapıya etki eder. Sosyal, kültürel, ekonomik anlamda gelişmeler arkadaşlar birbirini etkiler. Aynı yönde ilerlerler. O yüzden ben üçünü de alıyorum. 1, 2 ve 3 cevabım Edirne olacak. 7. soruma bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlılar Devleti dönemine ait bir gelişmedir? Tık bilgi sormuş bize, AYT sormuş. Karahanlılar dönemine ait bir gelişmeyi bulacağım. Nizamiye medreselerinin yapılması. Bu Nizamiye medreseleri arkadaşlar Selçuklular dönemine ait bir gelişmedir. İlk medresedir hatta o döneme ait. Resmi kayıtlarda Türkçenin kullanılması. Bu bir dursun. Türklerin İslam'la tanışması Talas Savaşı ile oldu arkadaşlar. Türklerin İslam'la tanışması. Akın akın İslamiyet'in kapıları Türklere açıldı. Bu daha çok daha önceki dönemler. Bizans üzerine akınlar düzenlenmesi. Bu da Karahanlar döneminden önce yapılan bir gelişmeydi. Hindistan üzerine seferler düzenlenmesi. Bu da Gazneliler dönemine ait bir gelişme arkadaşlar. 17 sefer düzenlendi. Bir sürü ganimet elde ettik o zaman. Ama bakıyorum bana Karahanlar Devleti'ne dönemine ait bir gelişmeyi soruyor. O yüzden resmi kayıtlarda Türkçenin kullanılması arkadaşlar Karahanlar dönemine aittir. Türkçenin gelişmesine önemli katkılar sağladılar. Karahanlılar önemli eserler verdiler. Divan Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig, Atebetül Hakayık, onun dışında Divan-ı Hikmet gibi bir sürü pek çok eser verildi Türkçe'ye katkı anlamında. Cevabım Bursa olacak 7. Şimdi 8. soruma geçiyorum. Tarihi olayları değerlendirirken dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan biri objektif olmaktır. Aşağıdakilerden hangisi tarihi bir olayın araştırılması sırasında objektiflik ilkesinin sağlanmadığına kanıt olarak gösterilebilir? Objektif olmayan bir şey bulacağım. Olayın yaşandığı dönemin şartlarının dikkate alınması, neden sonuç ilişkisine dikkat edilmesi, belgelerden yararlanılması, birinci elden kaynaklara başvurulması, olayın topluma faydalı yönlerinin öne alınması. Hayır arkadaşlar, topluma yararlı veya faydalı yönlerinin öne çıkarılması olursa bu objektiflik ilkesine aykırı olur. Olayın topluma faydalının yanında zararlı yönlerini de alacağım ki objektif olsun, tarafsız bakacağım. Sadece faydalı yönünü alıp faydasız zararlı yönünü atarsam olmaz. Bu objektifliğe aykırı olur. O yüzden cevabım Edirne.
Dokuzuncu soruma bakıyorum. İlk çağla alakalı bir sorum. İlk çağda ulaşım ve iletişim imkanları oldukça sınırlıdır. Bunları biliyoruz. Bu durumun aşağıdakilerden hangisini engellediği savunulabilir? Kolay bir soru gelmiş. Düzenli orduların kurulmasını, ulaşım ve iletişim imkanları oldukça sınırlıdır. Hangisini engellediği savunulabilir diyeceğim. Bilimsel faaliyetlerde bulunmasını, hayır, bilimsel faaliyetlerde bulunabilir. Toplumsal eşitlik düşüncesinin güçlendirilmesini, ulaşım ve iletişime çok bağdaştıramadım bunu. Halkın soylular yanında yönetime katılmasına, katılabilir. Ulaşım ve iletişimle alakası yok. Yönetimle alakalı bir durum. Ticari faaliyetlerin gelişmesinin hızlanmasına, tam da arkadaşlar ulaşım ve iletişim ne için geçerli? Ticari faaliyetlerin gelişmesini, hızlanmasını engellediği savunulabilir arkadaşlar. Ticaret biraz yavaşlamıştır. Çünkü ulaşım ve iletişim imkanları oldukça sınırlı bu dönemde. İnsanlar belli oranlarda ticari faaliyetlerde bulunabiliyor. Kolaylıkla ulaşım ve iletişime geçemiyorlar. O yüzden ticari faaliyetlerin gelişmesini, hızlanmasına etkiliyor arkadaşlar. Cevabım Edirne olacak. Ve son soruma geçtim. Ahi örgütleri Selçuklular döneminde esnafın dayanışma amaçlı olarak oluşturduğu sosyoekonomik kurumlardı. Hemen her meslek grubu bu şekilde mesleki dayanışma içinde olmuştur. Bu bilgilere bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Selçuklularda ekonomik faaliyetler belirgin bir düzen içinde sürdürülmüştür. Evet, belirli bir düzen var Ahi örgütü. Ahi teşkilatları gayrimüslimlerin katılımına açık tutulmuştur. Hayır arkadaşlar, Ahi teşkilatına sadece Müslümanlar girebilir. Bunu eliyorum. Ahi örgütleri devletin askeri etkinliğini artırmayı amaç edilmiştir. Askeri etkinliği artırmayı değil arkadaşlar. Sosyoekonomik yapıyı, kurumları düzeltme amaçlı, toplumsal dayanışmayı, yardımlaşmayı artırma amaçlı kurulmuş bir yapılardır. Mesleki eğitim, usta çırak ilişkisi adı altında mesleki eğitim verme amaçlı amacıyla kurulan bir kuruluştur. Kesinlikle askerlikle, onun dışında Müslüman, gayrimüslimleri de dahil etmiyorlar. Sadece Müslümanları dahil ediyorlar. O yüzden buradan alacağım tek cevap Selçuklularda ekonomik faaliyetler belirgin bir düzen içinde sürdürülmüştür. Sadece ekonomiyle alakalı arkadaşlar. O yüzden cevabım Adana olacak. Evet arkadaşlarım, bugünlük sorularımızın cevapları da bunlar. Bir sonraki ÜDS 7 sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.